Maalesef ölülerimizin kefensiz kalacağı günlere doğru hızla gidiyoruz. Ne mutlu ki kötü günler geride kaldı. Ancak daha kötü günlere hazırlıklı olmamız gerekiyor. Önümüzde çok daha karanlık günler var. Ülkemiz dünya iktisat tarihinde yeri olmayan bir iktisat kuramının en pahalı uygulandığı ülke durumuna düşürülmüştür. Bedelini yurttaşlar olarak hep birlikte ödemekteyiz. Faiz düşürerek enflasyonun düşmeyeceğini, kurları baskılayarak, baskılamaya çalışmakla dünyanın en iyi 10 ekonomisinin arasına girilmeyeceğini maalesef birileri birilerine anlatamadı. Ve bedeli de çok ağır oldu. Ülkemiz dünyanın en kötü 10 ekonomisi listesine girdi. Ülkede bir avuç mutlu azınlık dışında yurttaşlarımızın önemli bir kısmı açlık, geri kalanlar ise yoksulluk sınırının altında yaşamaya devam ediyor. Mevcut iktidar tarafından 2023 yılında bütçe büyüklüğü 4 trilyon 469 milyar lira olarak öngörülürken 659 milyar lira bütçe açığı beklentisiyle bir bütçe yapılmış ve meclisten de onay alarak yürürlüğe girmiştir. Ancak nakit bütçe açığının %62'si ilk 4 ayda, yani Nisan ayı sonunda 415 milyar lira olarak gerçekleşmiş. Temmuz 2023 ayında da 1 trilyon 119 milyar lira tutarında ek bütçe meclisten geçilerek hayata geçirilmiştir. En son yeni oylaması yapılan ek bütçe. Bundan sonra bakanlıklar arasında para aktarmaya da yetkili tek kişi var artık, Recep Tayyip Erdoğan. Kendisini kutluyorum. Bütçe ilk 6 ayda sıfırı tüketmiş, hazine bomboş bırakılmıştır. Bu durumu döviz artışı ya da yaşadığımız deprem felaketine bağlamak tamamen gerçekleri çarpıtmaktan başka bir şey değildir. Sonuçta mevcut durumun tamamının sorumlusu ben ekonomistim diyen AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Gördük ki motorlu taşıt vergisi iki katına çıktı. ÖTV akaryakıtta %300 artırılarak litre fiyatına 6 lira olarak yansıtıldı. Bununla birlikte evlerde kullanılan doğalgaza da ÖTV yaklaşık %250 artırılmıştır. Bu kadar acımasız zam yapabileceklerini tahmin etmemiş. Gabar'da bulunan petrol, Karadeniz gazı, bedava doğalgaz derken zam sağanağına yakalandı. Önümüzde çok zor geçecek bir kış var. Yani yapılan açıklama şarkıda olduğu gibi nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. İktidar tarafından uygulanan ekonomi politikası tam bir ekonomik soykırımdır. Yapılan zamlardan büyük bir kesim 80 milyon, 85 milyon etkilenmesine rağmen bu zamlardan nemalanan ufak bir grup olduğunu görüyoruz. İktidarın yeni ekonomik kurmayının söylediği Türkiye'nin ekonomik uygulamalarda rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır. Bu sözün yurttaşlara yansıması zam üstüne zam olarak gerçekleşmektedir. Döviz kurunu kontrol altında tutmak için hazine tamamen boşaltılmış, umut Arap ülkelerinden gelecek paraya bağlanmıştır. Ülkemizde çiftçi, işçi, emekli, memur, esnaf, tüm yurttaşlarımız Yaşanan ağır zamlar altında ezilip derin yoksullukla mücadele etmeye çalışırken iktidar seçim vaadi diyerek ne söylediyse daha uygulamaya koymadan geri almaya başlamış. Çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik, asgari ücrete zam yaptık diye açıklama yapan iktidar 20 Haziran 2023 tarihinde asgari ücreti 8.500 liradan 11.400 liraya çıkardı. Çok büyük artış olarak herkes alkışladı. 20 Haziran'da 20 lira olan benzin bugün yaklaşık %46'lık artışla 35 lira olmuştur. Yani 11.400 lira daha çalışanın eline geçmeden 6.156 liraya düşmüştür. Anayasamızın değişmez maddesi olan laiklik ilkesine, temel hak ve özgürlüklere açıkça düşmanlığını ortaya koyan bu ortaçağ zihniyetine tüm gücümüzle karşı duracağımızı ve toplumu kendi bakış ve yaşam anlayışına göre kalıplara sokmaya çalışan gerici faşist anlayış karşısında geri adım atmayacağımızı açıkça söylüyoruz. Sevgili dostlar, bu süreçte her koşulda yurttaşlarımızın yanında ve her zaman omuz omuzayız. Ne olursa olsun onları yalnızlığa terk etmeyeceğiz, onların sesi olmaya devam edeceğiz.